Yıl 1453. Osmanlı'yla Bizans ordusu son bir karşılaşmaya hazırlanmış. Osmanlı ordusunun saldırısıyla iki sur gerilen Bizans ordusu bu sefer son savaşını verecekti. Bizans ve Osmanlı ordularının komutanı yerlerini almıştı. Bizans ordusu son nefeslerini vermeye hazırdı. Osmanlı ordusu da aynı şekilde. Ve çok geçmeden büyük savaş başladı. Bizans ve Osmanlı güçlü ve sert bir şekilde çarpıştılar, saldırdılar. Etraf çok karmaşıktı. Askerler bir askerin iki kişi, üç kişi, dört kişi saldırıyordu. Etraf kana bulanmıştı. Çok karışıktı. Önüne Bizans askerleri gerilemeye başlamıştı. Bizansların gerilemesiyle birlikte imparatorları kaçmıştı. İmparatorun kaçtığını gören Bizans ordusu korkup Ayasofya'ya çekilmeye karar verdi. Ama Osmanlılar onları buldu. Burada bir Osmanlı askeri onlara saldırıyor ve takviye de geldi. Artık bu taraflar artık Bizans'ın bir çaresi kalmamıştı. Ayasofya'ya kaçanlar tek tek öldürülüyordu. İstanbul fethedilmiş, imparator öldürülmüştü. Dirençli dayan atlılar ise takılmıştı. Ve son askerde yakalandırmaya çalışıyordu. Bazı Osmanlı askerleri birbirine girmiş ve sonra ama sonra sorunu çözüp Bizans askerlerini öldürdüler ve İstanbul'u